Bugün arabanın muayene günü. Saat üçte randevum var. Sabah saat daha dokuz. Son birkaç tane eksikler daha vardı. Tekrar sanayiye geldim. Araba her şeyde çalışıyordu. Bir tek benzinde çalışmıyordu. Şimdi Orhan Usta'yı bekliyoruz. Orhan Usta'yı aradım. O da hemen çırağını aradı. Dedi karbüratörü sök ben gelene kadar. Sağ olsun Halife hemen karbüratörü söktü bile. Eyla valla benim de canım çok acıkmıştı. Dedim kendime bir tane çorba söyleyeyim lo. Orhan Usta geldi. Kilometre halatı çalışmıyordu. Onu da aldı sağ olsun. İnşallah bugün muayeneye yetiştirirler beni. Beni değil o Toros'u. Orhan Usta bir tane sıfırdan karbüratör almıştı. Onu takacak. Onun da son kontrollerini yaptı. Şimdi onu takacak. Arabanın far panjurları hepsi kırıktı. Dedi git bundan da birkaç tane getir. Hemen parçacıya geldim. Dedim abi bundan var mı? Dedi Toros'un mu? He dedim. Vardır abi dedi. Yol üstü aksesuarcı Ferhat Usta'ya uğradım. Ferhat Usta dedim plakanın ışığı yok. Sende var mı? Dedi var. Fiyatı ne kadar dedim. La dedi abi zaten sen yeterince zarar ettin, o da bizden olsun. Ah hemen onları da aldım, tekrar tamirciye geldim. Bu arada Orhan Usta son kontrolleri yapıyor. İnşallah araba benzinde çalışır. Hasso manebeso. E o kadar para verdik, bir zahmet çalışsın. Şimdilik çalıştı araba. Panjurları takmak için elektrikçiye geldim. Elektrikçi dedi abi bu benim işim değil, kaporta işidir. Hemen Serhat Usta'dan yardım istedim, dedim bunları takar mısın? Dedi abi geleyim takayım hemen. Bu arada tamirci Orhan Usta bütün hesapları tek tek kontrol ediyor. Ödeme saati geldi çünkü. Elektrikçi ustası da plaka ışığını takıyor. Herkes el birliğiyle arabanın bugün çıkmasını istiyor. Bu kaportacı, bu tamirci, bu elektrikçi, a bu da çıraktır lo. Serhat Usta dedi hele gel bir çay içelim lo. A hemen onun dükkanına geldik, birer çay içelim dedik bari. İşim bitti lo, hemen hemen çıkacağım birazdan. Te gole damdan gel. Sen çay içtin artık bugün zor çıkarsın. Ela valla havada buz gibi ha, maşallah soba kıpkırmızı olmuş. Çayımı içtim ve oradan çıktım. İşlemlerin bir kısmı şimdilik tamam. Bu defa aşağıdaki büyük sanayiye gidiyorum. Ah hemen bir tane egzozcu ve emisyon pulu veren adamın yanına geldim. Maşallah Seyit Usta da beni buradan da takip ediyor yahu. Burada egzoz ve emisyon ölçümü yapılıyor. Bu abi burayı işletiyor tabi. Buraya da üç yüz altmış sekiz lira ödeyeceğim. Oradaki işlemlerimi beş dakika içinde hallettim ve çıktım oradan. Yol üstü rot balansçıya da uğrayayım dedim. Son kontrolleri onlar da yapsın yahu. Eyvah eyvah, bu yakışıklı da bize çay getirdi. Ah hemen çayımı da içtim. Onlar da beş dakika içinde arabanın işlemlerini halletti ve oradan da çıktım. Yani arabanın alt takımları tamam. Muayene randevusuna neredeyse iki saatten fazla zamanım var. Ela valla canım acıktı dedim. En iyisi kendime evime gideyim, bir tane menemen yiyeyim, sonra giderim lo. Yemeğimi yedim, şimdi sanayiye doğru devam ediyorum. Bu arada hız göstergesi de tamamdır. A tekrar paşanın yanına geldim. La dedim paşa bu koltukların yeri sağlam değil. Sen bir iki tane civata daha vur. Depo kapağı da maalesef kırılmış. Bir tane ondan da almam lazım. Dedim Mahmut bir tane depo kapağı ver. Onu da yaz hesaba. Gelmişken dedim Mahmut parça param ne kadar tuttu şimdiye kadar?
Dört bin dört yüz altmış lira.
Orası tamam. Şimdi Orhan Usta'ya geldim. Orhan Usta da tek tek hesaplıyor. Orhan Usta bütün parçaları tek tek hesapladı. Yetmedi bir de beraber hesaplayalım dedik. Tam sekiz bin yüz elli T L tuttu. İşçilikte sağ olsun biraz indirim de yaptı. Her şey tamam. Şimdi yolculuk Türk Türkiye. Muayene istasyonuna geldim ama burası ana baba günü ya. Allah Allah bu ne kalabalık. Hemen fırtı fırtı içeri kaçtım dedim bir an önce kendime bir tane numara alayım. Geçi bu kadar sıra bana gelir mi bilmiyorum ama bence bugün buradan çıkamayız ya.
Arabanın içinde saatlerce öf küf yaptım ama bir türlü sıra bana gelmedi. Bir ara kapıya kadar yanaştım. Dedi abi senin sıran değil, biraz daha bekleyeceksin. Ela valla canım çok sıkıldı, sağa gittim sola gittim, bir türlü zaman geçmedi. Heh, nihayet sıra bana geldi. Bu dolmuştan sonra sıra bende. Hadi Toros, yüzümü kara çıkarma. Bu kadar masraf yaptım sana. Da artık geç şunu yahu. Ve nihayet sıra bana geldi. Hemen görevli arkadaşlar arabamı aldı içeri koyuyor. Aa ben de kendime fırtı fırtı yan tarafa doğru koşuyorum. Çünkü eğer araba çıkarsa buradan çıkacak. Bu arada tüylerim diken diken yahu. Acaba heyecandan mı? Arabanın içerideki bütün kontrolleri tamam. Arabayı dışarı aldılar. Şimdi heyecan daha da dorukta. Bakalım çıkacak mıyız? Ve nihayet daha adamlar kağıdı getirmeden bana mesaj geldi. Arabanız onaylandı diye. Tam yedi gündür uğraştığım araba nihayet temiz geçti. Şimdiye kadar da yaptığım bütün masraflar budur burada yazıyor. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lamahaola. Ama ciğerden.